Yerim ya. Ay.
Yavaş. Ne yapıyorsun evet?
Ay. Seni böyle görünce.
Biraz çiçek mevzusu da. Ah. Çağrı görünce dedim çiçek yaptırayım sana.
Ya. Teşekkür ederim.
Bu şeyin, şey nerede? Mehtap nerede?
Mehtap. Kuzu.
Ne yapıyorsun Mehtap?
Gel aşkım, biraz kötü de.
Ha.
Aha. Dur, çiçek muhabbeti oldu.
Bu da sana. Mehtap.
Bu ne?
Ay, sanki hiç acı
Çiçek, orkide.
Niye bana?
yaşamamış gibi orada gidiyor da.
Rabia'ya çok destek olduğun için, hep yanımda olduğun için.
Aa, çok teşekkür ederim.
Ay.
Rica ederim.
Biraz üzgündü zaten bugün de.
Ha.
Aa, çok sağ ol.
Evet.
Sever misin orkide bilmem de.
Beyazı severim.
Bak yüzün gülsün biraz, gel.
Ha. Gel.
Ay. Gökhan, ben sana aşık olacağım, böyle yapma.
Aa, değil miydin?
<laughs> Böyle yapma. Seni seviyorum.
Değil miydin aşık falan? He?
Ama çok kötü aşık olacağım böyle yaparsan. Bayıldım. Hmm, ben çok şanslıyım.
O çiçeklere ihtiyacın yok yani.
Evet.
Anladın mı?
Ay çok mutlu oldum.
Burada kaç tane gül var biliyor musun?
<laughs> Kaç tane?
altmış üç tane gül var. Sebebi ilk günden bugüne, yani ilk bu eve girdiğimiz günden bugüne altmış üç gün oldu.
Ee.
Ve altmış üç tane çiçek var.
Ay ne kadar incesin. Sarılacağım sana.
Şöyle koyayım. Önünü kapatmasın.
Evet.
Şöyle.
Ya.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Bu çiçekler artık her gün artacak yani her geçen günde.
Ya çok tatlı.
Hmm.
Ay, evet.
Sen daha tatlısın. Ay.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla, nasıl olayım ben?
Didem'le konuştum.
Heh.
Kral Kraliçe ödülüne gittik ya biz Adnan'la. Biz dedik hani eski dosttan düşman olmaz dedik, konuştuk. Birbirimize yaklaşmayacağız. Birbirimizin arkasından konuşmayacağız ama eskisi gibi kanka da olmayacağız dedim Adnan'la.
Hı hı. Hı hı.
Biz konuştuk Adnan'la Kral Kraliçe ödülünde hayatım.
Hı hı.
Biz dedik hani eskiden kardeştik, bir şeydik falan. Eleştirdiğimiz yönlerimiz var ama bu kadar birbirimize ağır şeyler e, eleştirmeyeceğiz. Ve Didem'le olan muhabbetimi burada yaşayacağım, kavgamı. Erkekleri sokmayacağız. Didem'le de konuştum. Eş adaylarımız dedim mevzuya.
Valla ben erkekler evine hiç gitmedim daha. Bugün geç geldim işte sana gül almak için, çiçek almak için falan.
Hmm. Bunları konuştum. Hani düşman olmayacağız. Bir e, bu, bu tarz sürtüşmeler yaşamayacağız Adnan'la.
Ha.
Hani yine eskisi gibi böyle kanka kanka değiliz ama tabii ki bu şeyleri de yaşamayacağız yani. Sürtüşmeyeceğiz birbirimizle. Bunları konuştuk.
Başka?
Öyle.
Günün nasıl geçti?
Sen gelene kadar çok güzel değil.
<laughs> Niye?
Şimdi sen geldin, daha güzel oldu.
Ne oldu ki?
Ben şurada oturuyordum, diyordum ki sabah Mehtap'a, Mehtap Gökhan'ı özledim, Gökhan'ı özledim <laughs> diyordum. Sen geldin.
Çiçeklerden biraz müzdarip olduğun için, ki benim sevgilim en iyisine layık olduğu için.
Oy. Ay çok teşekkür ederim.
Rica ederim.